Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi beşte on dördüncü eleme haftasına girilecek. on dördüncü haftaya kadar oluşan performans sıralamasını sizler için hazırladım. Performans sıralaması bu yıl uygulanan puan sistemine göre hazırlanmıştır. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Listemizin son sırasında eksi yirmi beş puanla Batuhan Gökgöz bulunuyor. yirmi ikinci sırada eksi on üç puanı bulunan Elif bulunuyor. yirmi birinci sırada eksi on üç puanı bulunan başka bir isim Tuğba'yı görüyoruz. yirminci sırada ise eksi on puanlı Meryem yer alıyor. on dokuzuncu sıraya geldiğimizde yine eksi on puanı olan Asena'yı görüyoruz. on sekizinci sırada ise eksi sekiz puanı bulunan Yunus Emre yer alıyor. on yedinci sırada eksi sekiz puanı bulunan başka bir isim Volkan yer alıyor. on altıncı sıraya geldiğimizde yine eksi sekiz puanı olan Doğuş'u görüyoruz. on beşinci sırada ise eksi beş puanı bulunan Yağmur yer alıyor. on dördüncü sırada eksi iki puanı olan Sedat bulunuyor. on üçüncü sırada ise eksi bir puanlı Sevgi yer alıyor. on ikinci sırada iki puanlı Aycan bulunuyor. on birinci sıraya geldiğimizde iki puanlı diğer bir isim Pınar'ı görüyoruz. onuncu sırada ise iki puanı bulunan diğer bir isim Dilşah yer alıyor. dokuzuncu sırada beş puanlı Poyraz'ı görüyoruz. sekizinci sırada ise sekiz puanı bulunan Hikmet yer alıyor. yedinci sırada on üç puanlı İsmail bulunuyor. altıncı sıraya geldiğimizde yirmi iki puanlı Yusuf'u görüyoruz. beşinci sırada ise yirmi dört puanı bulunan Ayşe'yi görüyoruz.
Dördüncü sıraya geldiğimizde yirmi sekiz puanı bulunan Batuhan'ı görmekteyiz. Üçüncü sırada otuz bir puanı bulunan Sema'yı görüyoruz. İkinci sırada erkeklerin en formda ismi kırk puanlı Adem bulunuyor. Listemizin zirvesinde ise zirveye kamp kuran ve yerini sağlamlaştıran Almeda elli bir puanıyla zirvede yer alıyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Şampiyonluk için en büyük favoriniz kim? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.